İnsanlar stresli olduğu zamanlar dişlerini sıkar. Bu diş sıkma gece gündüz 50 Newton'la sıkıyorsak geceliğin 250 Newton'la sıkıyoruz. Daha fazla geceleri sıkıyoruz demektir bu. Bunun için yaptığımız çalışma bir gece plağı yapıyoruz. İki, bir de farkındalık geliştirmeye çalışıyoruz. Bunun için de gün içinde çeşitli noktalara kırmızı veya bizi uyaran bir takım objeler yerleştirerek dişlerimize sıkıp sıkmadığımızı kontrol etmemiz gerekiyor. Bunda yaptığımız çalışma farkındalık yaratmak. Çünkü aslında zaman zaman farkında olmadan gün içinde de dişlerimizi sıkıyoruz. Bunları yerleştirerek gün içinde de kontrol ettiğimizde dişlerimizi sıkıyorsak serbest bırakmayı öğrenebiliriz. Biz hekimler olarak yaptığımız tedavi de ancak gece ölçü alarak ağızdan gece plağı yaparak diş sıkmasına en azından diş sıkmaya belki çok engel olmayacak ama dişlere verdiği zararı önleyebiliyoruz. Bunun için diş hekimlerimize gidip şikayetlerimizi anlatıp bir ölçü alıp bir gece bize uygun gece plağı yapılarak diş sıkmasının dişlerimize verdiği zararı önleyebiliriz. Ben öyle hastalar, vakalar biliyorum ki dişleri sıkıp aşındırmaktan, gıcırdatmaktan veya bazen gün içinde çok uzun süreli sakız çiğnemekten dişler yarı yere kadar aşınmış vakalar biliyorum. Bunlar da benim yaşadığım en büyük sıkıntı. Yaptığımız tedavide de çok zorluk yaşıyoruz. Bu dişleri biz dolgu da yapsak, dişleri aşırı sıktığı için dişteki esneme kuvvetine yaptığımız dolgu aynı mukavemeti gösteremediği için dolgularda da düşme yaşayabiliyoruz. Bu tarz vakalarda şu anda uyguladığımız yöntem bu dişlerin aşınmış kısımlarını özel yöntemlerle yeniden oluşturarak kaplama yapmadan tekrar oraya getirip yapıştırarak hem dişi eski boyutuna getiriyoruz, kapanışı daha iyi bir duruma getirebiliyoruz. Dişte kapanış aşınma yüzünden çökmeyi kaldırıp ortadan diş çene boyutunu ve yüz boyutunu daha eski haline getirerek hem anti-aging çalışmalar yapmış oluyoruz. Eski haline yüzün güzel formasyonuna, şekline getirebiliyoruz. Aynı zamanda da hastamız dişlerini sıkmaya devam etse de ki bunu tedavi yaptıktan sonra da yine gece plağı yaparak çeşitli baskıların önüne geçmeye çalışıyoruz. Ama bildiğimiz şu ki zarar verse de bundan öte bizim yaptığımız tedaviye oradaki kaplama malzemesini kıracak en fazla ama kendi dişine zarar vermeyecek. Bu şekilde dişlerimizi tedavi ettirebiliyoruz. Bunun için hekimimize mutlaka danışarak fikir almalıyız. Kaplama yapmadan, dişimize zarar vermeden tedavisi çözümü nedir bunları öğrenmeliyiz.